Ayhan Akman, sizinle başlayalım. Trabzonspor, Afobe'nin geceye damga vurduğu bir maç, iki golle bu karşılaşmada ön plana çıktı ve Yeni Malatyaspor engelini üç bir geçmeyi başardı. İlk galibiyeti de oldu aynı zamanda. Ee, şöyle bir baktığımda bir, iki, üç, beş tane yeni transferiyle ilk on birde sahaya çıkan Trabzonspor nasıl bir iz bıraktı sizde?
İlk yarı tabii e, Trabzonspor aslında maça çok iyi başlamadı. İlk golden sonra yavaş yavaş temposunu yakaladı. Tabii özgüven geldi, iyi top oynamaya başladı. İlk yarıda da attığı gollerle fişi çekti diyelim. İkinci yarıda da böyle klasik e, al gürüm ver gürüm bir e, maç seyrettik diyebilirim. O da normal. E, yani Trabzonspor maç kazanamıyordu, iyi futbol oynayamıyordu. O yüzden onu korumak için, koruma adına da e, maç hani böyle çok e, çok mu iyi oynadı derseniz hayır, ama kazanacak kadar oynadı da düşünüyorum. E, Afobe'yi beğendim, onu söylemeliyim. Yani iki gol attığı için değil ama e, bir yani Sorloth e, kıvamında, kalitesinde efekt yapmayacak ama e, Trabzonspor'a gol atacak diye düşünüyorum. Yani hem golcülüğü hem e, koşuları iyi bir futbolcu olduğunu ben en azından böyle bir izlenim aldım. E, Baker'le Flavio iki tane sekiz gibi, Baker'i biraz daha önde kullandı hoca. Arkalarına hemen Abdülkadir'i koydu. E, aslında e, çok defansif bir orta saha değil. Böyle topa yatkın iki tane sekiz ve arkasında Abdülkadir'in de altı sekiz, sekiz altı gibi bir oyuncu olduğunu düşünürsek aslında topu bilen oyuncularla oynadı ki e, bir hafta önce Denizli maçında biz biraz eleştirmiştik hocayı, e, Eddie Newton'u. üç stoperli çıktı e, Denizli deplasmanında. Bugün biraz daha ofansif bir kadro. E, gene Nwakaeme'nin bireysel performansı her zaman önemli.
Baker'ı beğendim ben ama. İlk yarı çok iyi oynadı özellikle.
Evet, özellikle bıraktığı, hani attırdığı gol.
Evet.
Afobe'ye attırdığı gol çok klas bir asist yaptı.
Serkan'ın orada çok nefis bir tabii kesmesi, o çok inanılmaz. Pereira'dan sonra tabii Serkan'ın işi yani o kadar kolay değil ama o da bugün beğendiğim oyuncular arasındaydı. Yani bugün kazanması gerekiyordu Trabzonspor'un bence. Kazandı. üç puan e, moral getirir. E, tekrar bir e, şevk getirir oyuncu gidersiniz. Hoca için önemli bir galibiyet. Hoca sallanabilirdi, hoca eleştirilebilirdi. O yüzden önemli bir galibiyet elde etti Trabzonspor.
Tümer Metin, sizinle devam edelim isterseniz. Ee,
Güven, güven açısından önemli üç puan.
evet.
Oyun e, ligin üçüncü haftası itibariyle dört dörtlük bir oyun mudur net skora rağmen? E, değildir. Oyunun belli bölümlerini iyi oynayan bir Trabzonspor gördük. Belli bölümlerinde e, formda oyunculara şahit olduğumuz Trabzonspor gördük. Bunların başında Baker'ı sayabiliriz. İlk yarı inanılmaz oynadı bence. E, belli ki ceza alanı içine giren, orada yardımcı oyuncu, yardımcı santrafor özellikleri olan, tamamlayıcı özellikleri olan görüntüsü çok ön plana çıktı.
Nwakaeme'den e, önümüze düştüğü, yani ülkemize geldiği günden bu yana e, bildiğimiz Nwakaeme'den esintileri gördük maçın içinde. E, Abdülkadir Ömür'ü biraz daha biraz daha hareketli, biraz daha parmak uçu, biraz daha kuvvetlenmiş gördüm. Ayhan Hoca ile aynı fikirdeyim. Pereira tamam bu takımın önemli oyuncularından bir tanesi ama çok da yokluğu aranacak gibi durmuyor Serkan oradaysa. Serkan'ı da beğendiğimi söylemeliyim. O da oynamaya, oynadığı dakikalarda, dakika aldığı süreleri hep iyi değerlendiren ve ben buradayım imajı veren bir kardeşimiz. E, yolu açık olsun. Beğeniyorum ben. Trabzonspor önemli bir üç puan. İki haftayı kayıplarla geçerken bu hafta yüzde yüz kazanmak zorunda oldukları bir maç. Ve oyunun belli bölümlerini iyi oynayarak, belli bölümlerini force ederek istedikleri üç puanı aldılar. Malatyaspor adına konuşacak olursak da biraz işler sıkıntılı Malatya'da.
Sıkıntılı, evet.
Detaylı etraflıca anlatırız Trabzon bölümünden sonra.
Ali Hocam, Beşiktaş maçında hiç varlık gösteremeyen bir Trabzonspor. Denizli maçında pozisyona giren, galibiyet alabilecek belki bir oyun değildi ama ne olursa olsun belki kazanabilirlerdi ama berabere biten bir maç. Bugün daha iyi bir Trabzonspor. Üstelik kırk beş dakikada işi bitirdi diyebiliriz. Yani yirmi dört otuz üç Afobe, kırk beşte Nwakaeme e, soyunma odasına son zamanlarda herhalde e, ilk defa bu kadar rahat gitmiştir. üç sıfır gibi bir skorla gittiler ve kazanmayı da başardılar.
Evet, Trabzonspor ayarlarına geri döndü diyebiliriz aslında bu maçta. E, sonucuna baktığımızda, oyuna baktığımızda da aynı şeyi e, söyleyebiliriz. Çünkü geçen sene çok güzel bir tat bıraktı Trabzonspor. Özellikle oyunu e, hücumsal anlamda çok iyi oynayan, iki kanat bölgesini iyi kullanan, merkez hücumunu yapabilen, e, oyuncuların birebir yeteneklerinin çok üst seviyede olduğu, adam eksiltebilen kalitede oyuncuların olduğu bir takımdı. Ve şöyle bir özelliği var Trabzonspor'un, her maçta gol yapan bir takım. Yani içeri dışarı oynaması bir şey değiştirmiyordu. Eldeki oyuncu kalitesi bekleri de dahil olmak üzere gol atabilen bir takım. Bu sezon tabii e, o kadro içerisinde e, baktığımız zaman işte e, pandemiyle birlikte Obi Mikel ayrıldı. Pereira e, sakatlığı dolayısıyla yoktu. Novak keza aynı şekilde, Sosa ayrıldı. E, Ekuban'ın sakatlığı oldu. Sörloth gibi çok önemli bir oyuncu gitti. Aslında e, baktığımızda e, Abdülkadir'in bir ufak sakatlığı oldu falan. Ya geçen sene bütün e, yükü taşıyan Hüseyin'i aynı şekilde e, bank oynayan bir oyuncu sezonun başında yine yoktu. Ya bank e, birçok oyuncunun olmaması Trabzon'un hakikaten bütün dengesini bozmuştu ve Beşiktaş e, çok akıllı bir taktikte, o maça göre çok özel bir oyunla e, kendi potansiyelini de bilerek bence çok etkili bir oyun oynadı. Zaten oyunun içerisinde Trabzonspor'un bu kadro yetersizliği de reaksiyon vermesine de engel oldu Beşiktaş gibi bir takıma karşı. Ya kulübe gücü de yoktu oyunun içerisinde etki edebilecek. Bugün şimdi baktığımızda beş tane oyuncudan bahsediyoruz. Yeni yeni oynayan oyuncuda İye'den bahsediyoruz.
Evet.
Stoper, işte Marlon var, sol bek Flavio, orta saha merkez oyuncusu Baker ve Afobe. Şimdi Baker ve Afobe de e, İngiliz kökenli oyuncular, birbirlerinin dilinden iyi anlayan oyuncular. Bence bu eşleşmeler çok önemli futbolda. Çünkü Santroforu santrofor yapan veya forvet organizasyonunda mutlaka senin dilinden anlayacak iki tane usta, çok iyi orta saha oyuncusu bilir ve yaptılar da yıllarca. Ya öndeki oyuncunun dilinden anlayacak, topu atabilecek, onu topla buluşturulabilecek bir iletişim lazım her zaman oyunun içerisinde. Bu ikisi bence bunu da yakalamış vaziyetteler. Yani bu tesadüfi bir şey değil. Ya burada transferi yapanlara da bu seçimleri dolayısıyla kutlamak lazım. Bazen bu dengeler çok önemli. Biz mesela hep futbolda şunu söyleriz. İkili eşleşmeler müthiş önemlidir futbolda. Belki dışarıda çok konuşulmaz ama oyuncu önündeki ve arkası, arkadaki oyuncusuyla, işte bek oyuncusu, kanat oyuncusuyla iki tane stoperin merkez oyuncusunun birbiriyle olan iletişimi veya orta alan, iki, iki orta alan ön liberosu dediğimiz oyuncular.
İki ön libero.
Bunlar çok çok önemli şeyler. Santrafor, santraforun arkasındaki oyuncu. Bugün e, Trabzonspor ya bu oyunculara baktığımızda hakikaten bu uyumu yakalamış gibi görünüyor. Yani oyun ne oldu? Oyun kendi içerisinde akmaya başladı. Yani bu sefer özellikleri olan oyuncular da artı bir şeyler yapmaya başladılar. İşte kim diyoruz? Nwakaeme. Değil mi? Bunlar çark işlemeye başlayınca bu sefer bu akşam farklı bir Nwakaeme izledik. Yani geçen seneki formunda adam eksilten gole giden, boşluk bulan, önde alan yaratan oyuncuların yerlerine hem pas atabilen hem kendisini girebilen bir oyuncu olarak yine eski Nwakaeme'yi oyunun belli bölümlerinde gördük. Ben e, olumlu bir Trabzonspor e, oyunu verdi.
İyi sinyaller verdi yani gelecek adına, değil mi?
Kadro, bu kadro, bu kadro önemli ve mesela şöyle bir şey var. Afobe iyi bir santrafor. Yani burada
Bir virgül koyalım hocam. Afobe demişken açıklaması da ekrandayken bugün tek amacımız galip gelmekti.
evet.
Kaliteli bir kadroya sahip olduğumuzu biliyoruz. üç puan aldığımız için takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Kendi yeteneğimi göstermek istiyorum. Her santrforun ihtiyacı gol atmaktır. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Benik Afobe yirmi dört otuz üç iki gol kaydetti ve yirmi yedi yaşındaki İngiliz futbolcu Stoke City takımından transfer olmuştu değerli izleyiciler. Bu sezonun transferlerinden birisi e, Sturridge ve Campbell'ın ardından Trabzonspor tarihinde gol atan üçüncü İngiliz futbolcu oldu. Onu da hatırlatmış olalım izleyicilerimize.
Evet, yani e, önemli oyuncular. E, bunlar e, lig görmüş. Yani önemli liglerde e, yer almış ve e, bu tür takımların sorumluluğunu taşıyabilecek önem, e, oyuncular. Ya ben santraforların, e, bu tür santraforların seçilmesinin önemli bir iş olduğunu düşünüyorum. Yani yapmış, başarmış bir macera aramaktansa özellikle Trabzonspor'un bugünkü durumu itibariyle baktığımızda ya böyle bir oyuncunun seçilmiş olması isabetli bir iş. O da bunu zaten karşılığını verdi. Ya ben buradayım, geldim, işimi yapıyorum. Bana bana pas atarsanız, beni buluşturursanız ben de gereğini yapacağım dedi. Yani ilk tabii ki ölü vuruş golü, ondan sonraki diğer pozisyon falan.
E, bunların dışında iki Abdülkadir'i yine çok beğendim. Yani onların takım içerisindeki coşkusu hakikaten çok önemli. Belki e, dönem dönem böyle dalgalanmalar yaşayabiliyorlar oyun içerisinde bazı maçlara göre. Fakat şöyle bir şey var. Hani dersin ya öz evlat, bunlar varını yoğunu sahada bu takım için ortaya koyar. Yani çok iyi oynamasa da elinden gelenin hepsini yapar. Ya o coşkuyla, o motivasyonla, o istekle oynayan oyuncular ve işte bugün e, Serkan örneğini biraz evvel e, konuştuk. E, Tümer ve Ayhan hocamlarım da söylediler. Yani burada bu oyuncular aslında takım içerisinde o hissedilmek istenen hem e, motivasyonu sağlıyorlar hem de o Trabzonspor'un kendi yerel coşkusunu da sahanın içerisine daha büyük sorumlulukla yansıtıyorlar. Buna Hüseyin de ilave edelim. Tabii dönem dönem belki yerel basında, medyada falan eleştiriliyor hamleleri veya işte penaltı pozisyonlarıyla ilgili ama evet, ama sonucunda yine Can Siper'e oynuyor, oynayan yine Uğurcan gibi.
Bugün bir penaltının içerisinde yer aldı.
Yani bak kaç tane isim sayıyoruz. Trabzonspor kendi hamuruyla yoğurmuş yani.
Doğru. Fakat bir e, öyle tahmin ediyorum ki kulübeyi birazcık herhalde zenginleştirmesi e, gerekiyor Trabzonspor'un.
Çok da maç var tabii. Yani bir derinlik sağlamak her zaman her zaman fayda sağlar.
Bir son transfer de yaptılar galiba Ersin. Diabate, Diabate.
Diabate, evet. Evet, o da geldi. Hmm. Yeni transfer.
Ee, Ali abi iki Abdülkadir üzerinden konuşurken bir şey eklemek isterim oraya Ersin. Şimdi parmak, parmak oldu Abdülkadir Parmak. Parmak pozisyonu itibariyle oldu. Yani e, orası basiti çok ister. Basiti ve güvenliği. Ama onu yavaş oyununa falan garanti oyununa karıştırmamak lazım. Parmak o basiti ve güvenliği oynuyor. Bayağı da deneyimlendi o, o pozisyon için. Abdülkadir Ömür için şunu söyleyeyim. Bak benim çok inandığım oyuncuların başında geliyor Abdülkadir Ömür. Heyecanlandırıyor beni yani. Yani zaten sokağa çıkıp futbol oynayacağız, top oynayacağım diyorduk. Mahallede en iyi çalımı atan en iyi oyuncuydu abi. Yani futbolun doğasında bu çalımı atacaksın günün birinde. Yani saha sana bir an bir yerde orayı, onu emrediyor. O çalımı atmak kıymetli olan orası. Şimdi Abdülkadir Ömür'e bir tavsiyem var. Çalımı at, at çalımı. At, ben de anlatayım, ben de alkışlayayım, at. Ama çalımın amacına uygun olsun. Yani o rakipten uzaklaşması lazım o çalımı attığı dakika. Bir iki metre açılman gerekiyor. Şimdi kısa, bir kısa daha, bir kısa daha rakipten kopamadığın dakika o temas fiziki avantaja giriyorsun o zaman. Geliyor bir uzun stoper, bir yaslıyor vücudu, geçeceğin adamı geçemiyorsun. Bir uzaklaşabilse işini görecek aslında. Va- çıktığında yapıyordu bunu.
Şimdi önemli bak bu, ben de aynı şeyi söyleyecektim. Çıktığında aslında hem yapıyordu hem oradan oyun da kuruyordu, biliyor musun?
Daha etkiliydi çık yani bu işten.
Yani daha final pası yapıyordu, evet biraz.
Şimdi biraz sorumluluk bindi üstlerine. Daha fazla yapma. Biraz saklanmak var futbolun içinde.
Günümüzde çok yok da yani Abdülkadir Ömür tarzı oyuncular Trabzon takımı için söylüyorum. Oyunun iki üç dakikası bir resetleyebilirsin kendini. Bir toplayabilirsin gücü, bir saklanabilirsin. Gerekirse göz markaşı yapabilirsin. Ama o dinlenme sana buluştuğun anda etkili yerde patlamana sebebiyet verir. Güçlü kalmana sebebiyet verir. Abdülkadir Ömür'le Abdülkadir Parmak bu mesaiyi harcadılar. Artık bunları sahanın içinde görmek lazım. Bu mesai geçti. İlk çıktıkları zaman değil. Artık deneyimli oyuncu sıfatındasın artık.
Bu ara
Parmak da evrildi değil mi?
Tabii tabii kesin.
Yani parmak da bu arada hani Taylan mevzusundan da çok konuştuk biliyorsunuz.
tabii tabii.
Şimdi onun da bu e, evrimi aslında çok güzel gelişiyor.
Sosa tedrisatından geçtiler ama.
Geçtiler. Evet aynen ama şimdi mesela çok farklı bir oyuncuydu. Kan- bazı zaman zaman kanat, kanatta da
Kanatı. Sağ
Tabii tabii.
gördük
bek de oynadı tabii.
Tabii.
değil mi? Evet, çok farklı oyuncuydu. Şimdi gene onun için gene bir şans. Şimdi Obi Mikel'i söyledin Ali abi. Hı. Mesela ayrılması, onun yerini kapatamamaları, ondan sonra Sosa'nın ayrılması. E bu arada pişti Abdülkadir'de. O yüzden aynen ve oyun ve oyun şu an onu çağırıyor hep yani.
Tabii onlarla beraber dakika buldu ikisiyle. Antrenman yaptı.
Ben şu an ilk yazarım on bire Abdülkadir Ömür'ü yazarım. Abdülkadir Parmak'ı yazarım. Ve çok faydalı gidiyor. İnşallah bu performansı da devam eder. Doğru oyun oynuyor ve Trabzonspor'un en önemli merkez oyuncularından bir tanesi o şu an.
İnşallah.
Doğru.